Son dönemde özel sağlık giderlerinin çok artması vatandaşı aile hekimlerine yönlendirdi. Hatta özel sağlık sigortası olanlar dahi bazı işlemleri aile hekimliğinden ücretsiz yaptırıyor. Hayatında ilk kez aile hekimi görenlerin sayısında da ciddi artış var. Kanal D Haber aile hekimliğine ilk kez gelenlerle konuştu.
Çok yararlı görüyorum hani bu durumu. Kendimde yani ilk defa geldim, açık konuşacağım ama ilk defa geldim ama yani faydalı buluyorum açıkçası yani.
Aile hekimliklerinde başvurularda artışlar var.
Özel hastane fiyatları uçtu. Sağlık sigortası da cep yakar oldu. Vatandaşlar rotayı aile hekimliklerine çevirdi. Hatta hayatında ilk kez aile hekimi görenlerin sayısı arttı.
İlk kez kamu hizmetinden faydalanan hastalarda bir artış olduğunu biz de gözlemliyoruz.
Erişilebilir olması, hem öğrenci olarak uygun olması, yani herhangi bir ödeme yapmamamız çok e, yararlı bence. Özele gitmek ateş pahası şu an.
O nedenle de aile hekimleri tıka basa dolu.
Normalde özel sağlık kuruluşlarında maliyetli olan bazı işlemler aile sağlığı merkezlerinde ücretsiz yapılıyor. Buralarda son günlerde en sık yapılan işlemlerse sağlık kontrolü, kan tahlili, aşı ve enjeksiyon.
Özel sağlık hizmetlerinin de artık e, vatandaşın bütçesini çok zorlayacak düzeylerde olması nedeniyle de artık özel sektöre gidemeyen vatandaşlarımız da yine aile hekimliklerine başvuruyorlar.
Hastaneler hem pahalı hem randevu alamıyoruz.
Kan tahlillerimizi de veriyoruz yani.
Telefonla da irtibat kuruyoruz hastalarımızla. Yatalak hastalarımız için de ev ziyaretlerimiz, muayenelerimiz oluyor.
Özele, devlet hastanesine gidene kadar ayağımızın dibinde.
Bebeğimizin aşıları için geliyoruz.
Hem evimize yakın hem doktorumuzu seviyoruz, hemşiremiz iyi.
Ben doktorumdan, aile hekimliğinden memnunum.
Aslında biz vatandaşlarımıza hastaneye gitmeyin, bize gelin diyoruz. Bebeklikten itibaren her yaş grubunu takip edebiliyoruz.
Özellikle bebek, gebe, yaşlı hastalarımız izlemleri, kanser taramaları, aşılamaları sebebiyle aile hekimliklerini çok daha fazla kullanıyorlar.